Merhaba arkadaşlar, uzaktan eğitime bildiğim, gördüğünüz gibi devam ediyoruz. İkinci ünitemize geçtik konu olarak. İlk üniteden sonra ikinci ünitemizin konu başlığımız Değişim Çağında Avrupa ve Osmanlı. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı Devleti ilerleme sürecinde hangi aktivitelerden, hangi yollardan geçmiş bir bakıyoruz. Konu başlıklarımız arkadaşlar bilimin gelişmesi, kavimler göçü, Rönesans, reform, kağıt ve matbaanın icadı ve Papa, kilise, skolastik düşünce gibi tabirlerimiz var. Hemen konu başlığımıza başı geçiyoruz. Kavimler göçünden sonra Osmanlı ve Avrupa'nın durumu. Kavimler göçünden sonra Roma İmparatorluğu'nun arkadaşlar, Roma İmparatorluğu'nun Batı ve Doğu olarak ikiye ayrılması Orta Çağ'ın başlangıcı olarak esas alınır. Tekrar ediyorum, kavimler göçünden sonra Roma'nın Batı ve Doğu olarak ikiye ayrılması Orta Çağ'ın başlangıcı olarak esas alınır arkadaşlar. Orta Çağ'da Osmanlı ve Avrupa değişim süreci içine nasıl girdi? Bir bakıyoruz. Avrupa'da kilise egemenliği ve skolastik düşünce etkin oldu. Nasıl? Nedir bu kilise egemenliği ve skolastik düşünce? Hemen biraz detayla açalım arkadaşlar. Öncelikle bir skolastik düşünceye bakalım. Yani halkın kilise ve papaların üzerinde etkin papaların ve kilisenin halk üzerinde etkin olması anlamına gelir. Skolastik düşünceye bakıyoruz arkadaşlar. Skolastik düşünce yani bir feodal yapıya sahiptir. Feodal yapı derken krallıklar söz konusudur arkadaşlar. Krallık sistemiyle ilerler. Fakat halk sürekli papa ve kiliseye bağlıdır. Yani skolastik düşünce derken biz hemen papa ve kilise diyoruz. Papa ve kiliseye bağlılık. Skolastik düşüncede papa krallara taç giydirme, kiliseye karşı çıkanları dinden çıkarma gibi yetkilere sahipti. Bakın tekrar ediyorum. Skolastik düşüncede papa ve kilise etkinliği aktif rol oynar. Papa'nın görevi krallara taç giydirme, kiliseye karşı dinden çıkarma. Kiliseye karşı çıkanları dinden çıkarma. Ve onun dışında kilise kaça ayrılır, kaç bölüme ayrılır bakıyoruz arkadaşlar. Krallar en başında olan yetkili kişiler, soylular zaten soylu kişiler, vasal soylulardan bir alt sınıf, sınıflara ayrılmış. Serf arkadaşlar kimler? Köylüler.
Diyoruz ki kısaca skolastik düşüncede halk sınıflara ayrılmış. En başında olan, zirvede olan unsur krallar. Daha sonra soylular, soyluların bir alt kesimi vasallar, daha sonra serfler, en küçük birim olarak köylüleri ele alıyoruz. Roma'nın yıkılmasından sonra arkadaşlar, Roma'nın yıkılmasından sonra Roma batı ve doğu olarak ikiye ayrıldı. Daha sonra bu sürece girdi. Roma şu sürece girdi. Yani Papa'nın ve kilisenin halk üzerinde etkin olduğu durum. Bu dönemde bilimin gelişmesi nasıldı? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bilim ne şekilde gelişti? Öncelikle kağıt ve matbaa Avrupa'da kullanılmaya başladı. Kağıt ve matbaa Avrupa'da kullanılmaya başladı. Yeni ticaret yollarının ve yeni zenginliklerin bulunduktan sonra coğrafi keşiflerin yapılması, yeni kıtaların keşfinin insanların merak duygusunu uyandırması ve dünyanın düz değil arkadaşlar, dünyanın düz değil yuvarlak olduğunun bulunması, keşfi. Yani yeni keşifler ve icatlar insanlar üzerinde merak duygusu uyandırması, yeni bilimlere aktif rol oynamalarına neden olmuştur. İlk etapta tabii kağıt ve matbaa diyoruz. Daha sonra İstanbul'un fethiyle birlikte buradaki düşünürlerin nereye gitmesi? İtalya'ya, batıya gidip oradaki gelişmeleri bize taşıması diyoruz. Ve arkadaşlar bu süreçten sonra Rönesans başlandı. Coğrafi keşfe Roma'nın doğu ve batıya ayrılmasından sonra kilise, papa sisteminin ardından Rönesans başladı. Kaç yıllarında? 15 ve 16. yüzyıllarda Rönesans başlangıcı. Rönesans nedir? Yeniden doğuş anlamına gelir. İlk Rönesans İtalya'da ortaya çıkmıştır. Avrupa'da bilim, sanat, edebiyat yönlerinde gelişmeler, yenileşmeler, düzenlemelerdir diyoruz. Ve Rönesans'ta pozitif ve özgür düşünce savunuldu. Diğer madde olarak arkadaşlar hümanizm akımı. Rönesans'ta hümanizm akımı ortaya çıktı. Nedir bu hümanizm akımı? Hemen açıklayalım. İnsanlara değer veren, insanları ön planda tutan sistem, diğer ismiyle aydınlanmacı kültür hareketi diyoruz buna. Tekrar ediyorum. Rönesans 15 ve 16. yüzyıllarda ilk olarak İtalya'da ortaya çıktı. Yeniden düzenleme, bilim, sanat, edebiyat alanındaki değişikliklerden bahsediyoruz. Yeniden doğuş anlamına gelir. Pozitif ve özgür düşünce ortaya çıktı Rönesans'la birlikte. Hümanizm akımı ortaya çıktı. Hümanizm akımı insanları ön plana çıkaran, insanlara değer veren aydınlanmacı kültür hareketidir diyoruz.
Ve diğer bir maddemiz meslen sınıfı ortaya çıktı. Nedir meslen arkadaşlar? Sanatı ve sanatçıya destek veren mimari, resim gibi gelişmelerde onlara katkı sağlayan bir sınıf arkadaşlar. Meslen sınıfı sanatı ve sanatçıyı savunan sınıf. Diğer bir madde matbaanın icadı ile buluş ve düşüncelerin geniş alanlara yayılması, Avrupa'da resim, heykel, mimari alanda gelişmelerin olması. Ve diğer maddeye bakıyoruz. Osmanlı'nın bilim, teknik, mimaride arkadaşlar zirvede olması, Osmanlı'nın zirvede olması hiçbir şekilde Rönesans'tan etkilenmesine neden olmamıştır. Tekrar ediyorum bu maddeyi arkadaşlar. Zaten o dönemde Osmanlı Devleti bilimde, teknikte, sanatta, edebiyatta üst seviyede zaten zirvedeydi. Zirvede olduğu için Rönesans hiçbir şekilde Osmanlı Devleti'ni etkilemedi. Bize gerekli olan kısım Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'ne Rönesans hiçbir şekilde etki yapmadı. Çünkü Osmanlı zaten zirvedeydi diyoruz. Diğer bir konu başlığımıza bakıyoruz arkadaşlar. Bu süreç içinde kağıt ve matbaanın gelişimi. Bakıyoruz matbaa 1450 yılında ortaya çıktı. Matbaayı kullanan ilk Türk kimdir? İbrahim Müteferrika. Bunu unutmayın. Matbaa 1450 yılında ortaya çıktı. Türklerden ilk kullanan İbrahim Müteferrika'dır. Avrupa'da modern anlamda matbaayı ilk icat eden kişi Alman Joseph Gutenberg. Bunu unutmuyorsunuz. Önemli bir nokta arkadaşlar. Avrupa'da modern anlamda matbaayı ilk kez icat eden Almanca Gutenberg. Fakat Türklerde ilk kullanan kimmiş? İbrahim Müteferrika diyoruz. Ve matbaa arkadaşlar Müslümanlar döneminde ilk kez hangi dönemde ortaya çıktı? Lale Devri'nde. Şu an matbaa için bilmemiz gereken şunlar. En önemli Avrupa'da matbaayı icat eden Gutenberg, Türklerde ilk kullanan İbrahim Müteferrika ve Müslümanlar arasında Lale Devri döneminde icat edilmiş, ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Matbaadan sonra kağıt ve matbaa sayesinde matbaanın icadına ve kağıdın icatıyla birlikte çok sayıda birinci maddemiz kitap basıldı. Bu kitaplar ucuza satıldı. Çoğalan kitap kilisenin ve skolastik düşüncenin önemini azalttı. Kilise ve skolastik düşünceyi biliyorduk. Papa'nın ve kilisenin halkın üzerinde baskı kurmasıyla. Ve çoğalan kitap kilisenin önemini azalttı. Bilimsel düşünce arttı. Skolastik düşünce tamamen yıkıldı arkadaşlar. Skolastik düşünce tamamen yıkıldı derken yani halkın kiliseye ve papaya güveni azaldı. Bilime doğru ilerleme sağladılar.
Diyoruz ve reforma konu başlığımız neye geçiyoruz? Reform. Reform 16. yüzyılda arkadaşlar, 16. yüzyılda nerede? Almanya'da kim tarafından? Martin Luther tarafından ortaya çıkarıldı. Tekrar ediyorum. Reform 16. yüzyılda Almanya'da Martin Luther tarafından ortaya çıkarıldı. Reformun diğer ismi yeniden düzenlenme demek. Unutmuyoruz. Reformun diğer ismi yeniden düzenlenme 16. yüzyılda Almanya'da Martin Luther tarafından ortaya çıktı. Unutmuyoruz. Ve diğer maddemiz Hristiyanların Katolik mezhebinde meydana gelen gelişme ve değişmelerine diyoruz. Yeniden düzenleme derken yani Hristiyanlıkta yeniden düzenleme meydana gelen gelişmelerdir. Bakıyoruz reformun gelişim süreci. Reformda hangi tabirler var arkadaşlar? Afaroz var, endüljans var, enterdi var, Cizvit tarikatı gibi tarikatlar var. Bunlara hemen geçelim. Reformda endüljans denilen bir belge. Bunları papalar verir. Tanrı adına bağışlama ve günah çıkarma anlamındadır. Kişiye yaptığı dinsel faaliyetlerinden dolayı cennet vaat etme, yani cennet vaat eder gibi bir belge. Endüljans tabiriyle cennet vaat edilen, Tanrı adına bağışlama, günah çıkarılan bir belge diyoruz. Ve afaroz tabiri, afaroz da arkadaşlar kilisede dinden çıkarma, kiliseden kovma ve bir nevi ceza anlamındadır. Afaroz yani dinden çıkanları afaroz eder derken arkadaşlar bir nevi ceza anlamına ceza verirler insanlara. Enterdi tabirinde evlilik, nikah, ölü gömme gibi faaliyetleri durdurma, yani Hristiyanlarda kiliseyi tamamen kapatma anlamına gelir. Hristiyanlarda kilise, evlilik, nikah, ölü gömme gibi faaliyetleri tamamen Papa'nın durdurması ve Hristiyanlarda kilise kapatma anlamına gelir. Papa kimdir arkadaşlar? Hristiyanlarda Papa kimdir? Bir din adamı değil de halk ve krallar üzerinde baskı uygulayan kişi anlamında ve bu süreçte arkadaşlar Papa'ya karşı halkın güveni tamamen azalmıştır. Papa'ya ve kiliseye karşı. Neden? Çünkü nedeni coğrafi keşifler gibi yeni buluşlardan sonra insanların ayılması, insanların ayılmasıyla Papa ve kilisenin söylediklerinin bu bilimlerle çatışması, çelişmesi üzerine arkadaşlar halkın kilise ve Papa'ya güveni azaldı diyoruz. Ve bu sebeplerden dolayı, bu genel nedenlerden dolayı reform ortaya çıktı. Sonuç olarak arkadaşlar Hristiyanlıkta reformun sonucunda neler oldu? Hristiyanlıkta Bir Katolik kilisesi, Katolik mezhebi ortaya çıktı. İki Ortodoks mezhebi çıktı. Üç Protestanlık mezhebi çıktı. Yani reformun sonucunda Hristiyanlıkta birçok mezhepler ortaya çıktı. Protestanlık diğer Fransa'da diğer ismi Kalvinizm olarak netleşti. Kalvinizm, Protestanlık Nantes fermanıyla arkadaşlar ne oldu? Hristiyanlar arasında serbest bırakıldı diyoruz. Toplumun her kesiminde reform sonrası en önemli noktalardan biri skolastik düşünce yıkıldı. Cizvit tarikatı Katolik inancını yaymaya başladı. Peki Cizvit tarikatı nedir? Arkadaşlar Cizvit tarikatı Katolik inancını Hristiyanlar arasında yaymaya çalışan bir çeşit İsa Derneği dediğimiz bir tarikat. Hristiyanlıkta Katolik Kilisesi misyonerler aracılığıyla yaymaya çalışan bir çeşit tarikat ismi, diğer ismiyle İsa Derneği. Katolik Kilisesi'nde ayrılma ve parçalanmayı önlemek için mahkeme kuruldu arkadaşlar. Bakın Engizisyon mahkemeleri. Nedir Engizisyon mahkemeleri? Katolik Kilisesi de halk arasında parçalanmayı, dağılmayı önlemek için ne yapıldı? Engizisyon mahkemeleri kuruldu. Engizisyon mahkemeleriyle kiliseye karşı gelen, dinden çıkan, cezalandıran dini mahkeme. Yani dinden çıkanları parçalanmayı önlemek için cezalandıran bir dini mahkeme diyoruz. Son olarak, sonuç olarak arkadaşlar, krallar Rönesans ve reformla siyasi güç kazanmış, devlet kiliseden tamamen ayrılmalıdır fikri halk arasında yaygınlaşmıştır diyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.